Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Warpath'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet abi, bu bölümde ortaya karışık bir video olacak arkadaşlar. Beraber tekrardan kupon açılımı yapacağız. Bir yaklaşık e, yüz doksan tane, iki yüz tane kupon açacağız. Sonra içki sikkelerimizi açacağız. Ardından buradan e, evrensel kalıplarımızı kullanacağız. Bayağı bir kalıp biriktir-, biriktirdim ben. E, hatta iki yüz doksan dokuz tane kalıp varmış. Bir tane kalıp ihtiyacımız var. Bu neymiş? Bu tam gaz ileriymiş. Bir birazcık bir şuradan materyal hızlandırırsak eğer. Hatta aynen bunu hızlandıralım ya. Bundan birazcık hızlandıralım. O ilk sandığı açalım, oradan şey alalım. Kalıbı alalım arkadaşlar. Ondan sonra da hemen bir şeyler yapmaya başlayalım. on dört K oldu. Şundan bir kullanalım. Tamamdır. Yeterli olur bu. Bakalım şimdi. Ee, aynen. <clears throat> Tamamdır abi. Şimdilik, e, üç yüz tane kalıp da olmuş oldu arkadaşlar. Ee, arkadaşlar önce öncelikle ben size şunu söylemek istiyorum. Ben gittim uçaktan vazgeçtim. Öncü uçağından. Ya birazcık hem kendim bir şeyler araştırdım, baktım. Öncü yerine, e, özgürlük yapmaya karar verdim. Yani öncü iyi, çok güzel, hoş. Ama şöyle bir durum var. Şimdi öncüde şimdi tank savar yapıyoruz, mouse geliştiriyoruz falan filan derken hani öncüde kullandığımız çok fazla birim var kara birimi olarak. Çünkü ben, e, özgürlükte de tam tersine bir şey yapmıyorduk. Yani özgürlükte işi ne yaptık arkadaşlar? Şöyle özgürlüğe bir girelim. Bir obüs yaptık, bombardıman uçağı yaptık. Yani devamında hani ben özgürlükten L-Tank gitmeyi planladığımı size söylemiştim. Gayet güzel bir plandı bana göre. Güzel bir fikirdi. Ama şöyle yapmaya karar verdim. L-Tank'ı yapma sebebim uçak savar sistemi olmasıydı. Yani yine uçaklara karşı bir strateji ilerleyecektim. Ben burada stratejimi değiştirmek istedim. Savaş uçağı yapmayı düşünüyorum özgürlükte. Oradan hani L-Tank yapacağım ama zaten L-Tank'ı meydanda kullanmayacaktım. L-Tank'ı uçaklara karşı uçak savar sistemi olduğu için kullanacaktım. O yüzden o fikrimden vazgeçtim abi. Ondan sonra dedim ki ben bence özgürlükten hani savaş uçağı yapayım. Ee, öncüden de tank savara devam edeyim. Hatta bu videoda tank savarı yedi nokta bir yapmaya çalışacağız. Acaba malzeme, elimizdeki malzeme yeter mi bilmiyorum. Yetmeyebilir. Yetmeyebilir arkadaşlar. Tabii şunun da günü önemli. Ne varmış? Özgürlük varmış. Özgürlükten de savaş uçağı yapıyoruz. Önemli değil. Kamp kuponlarını buraya harcarız. Hiç sıkıntı değil yani. Ama öncelikle ben bir onar onar içki sikkesi açmak istiyorum. Başlayalım bir abi hemen. on tane açalım bakalım ne verecek. Bir tane bile heykel vermedi ya.
Cidden bir tane bile heykel vermedi ya. Çöp. Vallahi çöp. Bir on daha açıyoruz. Ama bunda da güzel telafi etti arkadaşlar. <laughs> Bu onlukta da güzel telafi etti. İyi heykel verdi. İyi heykel verdi. Bakalım hani skill geliştirebileceğimiz bir şey geldi mi?
No problem we can't fix together.
Gelmiş. Ama burada hani X normalden arkadaşlar ilk skill'i ilk başta hani yükseltiyoruz ya. Hani komutanlar düşüyor çünkü aktif becerisi bu oluyor bunların. Bu, bu iki, üç, dörtler pasif beceriler oluyor. Bu aktif becerisi oluyor. Ama şimdi hani ben bu konuda çok önemsemiyorum. Çünkü bu komutanları şu an uçak uçaklara dair hani ben herhangi bir geliştirme yapmıyorum. Uçaklara göre oynamıyorum. Hatta uçakları neredeyse hiç kullanmadığım için subaylarını da önemsemiyorum. Hani geliştirebiliyorsam anında direkt bu şekilde geliştiriyorum. Hani az da olsa bir katkısı olur diye.
All it takes is a little luck and a lot of skill.
Belki kullanırsam edersem diye. Yani arkadaşlar bir tek şöyle bombardıman uçağım var benim kullandığım. Bayağı sağlam şu an, bayağı iyi düzeyde hatta ama e, nasıl desem arkadaşlar, yani bilmiyorum ama uçakları ben sevmiyorum ya arkadaşlar. Bu oyunda uçakları sevmiyorum. Hatta o yüzden fikrimi değiştirip tank savara gitme planında bulundum. Hareketinde bulundum. Hemen bir sandık açalım. Başlayalım. Hatta ilk başta özgürlükten başlayalım. Bakalım savaş uçağını da yükseltebilir miyiz acaba? İyi çıkartırsak. Evet abi. Bakıyoruz. İlk adı neyse de bu çok kötü geldi ya. Hadi bir beş yıldız at bir tane. Evet. Ama uçak muçak hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. <laughs> Bir tane kalmış, onu da açalım bir hemen. Aa, bundan çıktı ama güzel. Güzel. Güzel, bu güzel oldu. Tamamdır, açmaya başlayalım böyle. Çok uzatmadan. Ee, ne gelecek? Suseki abi. Hadi bakalım, hadi istediklerimden ver bana ya. Löve, löve verdi ya. <laughs> Normalde hep az çıkanlar genelde bana daha çok çıkıyor biliyor musun arkadaşlar? Hani B M, roket atar, löve, bunlar az çıkıyor ya. Onlardan çıkıyor. Mesela savaş uçakları evet, önceden çok çıkardı. Şimdi neredeyse hiç savaş uçağı çıkmıyor ya. Bakın şuna Allah aşkına ya. beş yıldızlı atıyor ama hep kara birimi. Cidden hep kara birimi atıyor. Uçakların da dört yıldızlığı yok. Hepsi beş yıldızlıktan başlıyor. Bakın uçak atmıyor ya. Yani her şeyi atıyor ama uçak atmıyor. Bu çöp ya. Şuna bak. Evet abi, ne gelecek? Yine bu arada çok fazla beş yıldız çıkarttık arkadaşlar. Acayip fazla beş yıldız çıkarttık ama çoğusu Rus'a gitti ya, biliyor musunuz? Hani bana öncü lazım ama çoğusu Rus'a gitti ya. Bu birazcık kötü oldu yani o. Bana öncüden çıkması lazım. Savaş uçağı çıktı. O da mı Rus'tan çıktı? O da işime yaramaz şu an.
Ben şu an yani Rus'tan, Sovyet'ten yani yapı, yap, yapacağım bir birim yok yani şu an kafamda. Ne yapacağımı şu an düşünüyorum yani yapacağım şey belli. Şu an Obüs'ü yedi nokta bire çıkartacağım. Hani Sovyet'tekinin de. Yani yine de yani öyle belli bir birimim yok yani acelesi yok onu şu an kullanmıyorum Sovyet birimlerini bile. Neyse abi. Şuradan girelim hemen. Evrensel kuponları da açalım. Çok iyi. İşte. <laughs> Önceden vermesi çok iyi oldu ikisini de. Evet abi bunları açalım. Ulan bundan da önceden vermedi ya. Bak yine bir tane öncü verdi. Beş tane diğerinden ve diğerlerinden verdi ya. Lan bari bunlardan özgür öncü verin ya. Yine fena değil. Öncüden yine öncü ağırlıklı çıktı Allah'tan. Evet abi. Ee, arkadaşlar şuradaki kutudan da hani seçkin evren evrensel materyal almayı planlıyordum. Ya da kamp kuponu mu alsam şimdi? Yok ya, şu anlık buna belirlemeyeceğim. Bakalım bir duruma göre. Bakalım ne olacak. Bir ona göre bakalım. Şimdi öncüye girdiğimiz zaman abi öncüden hiçbir şey yapamayız ki biz şu an ya. Hani bakıyorum da hani Tiger, hani H, tank, bakalım bir tek tek bir şey yapalım da. Ee, şunları bir yükseltelim de. Şimdi M yaptık. H yapacağız şimdi de bir tane. Ee, bir de tank avcısı vardı beş yıldız. Onu da yapalım abi hemen. Aynen. Evet abi onları da yaptık. Şimdi şunları bir geliştirelim. Bakalım şu an durum nedir? Abi önceden hiçbir şey atmadı oyun ya. Cidden önceden hiçbir şey atmadı oyun. Arkadaşlar bunlara bakıyorum ama buradan da işte obüse gideceğiz. Obüs yedi nokta bir yapacağız. Ama şu anki elimizdeki materyallerle yani en fazla bir tane daha obüs yaparız. yedi yıldızlık bir yapalım abi olmadı ya, bir bakalım. Yapabiliyorsak yapalım hatta yani ama çok gerek var mı emin olamadım. Yapmayacağım ya. Şimdilik dursun, beklesinler arkadaşlar. Ee, burada bize bir tane savaş uçağı lazım. Hani şu savaş uçağını geliştirmek için ama bize hiç savaş uçağı atmamış oyun. Sağ olsun. Biz buradan bir ne yapacağız? L yapacağız, M yapacağız, H yapacağız. Hepsini, bütün beş yıldızlardan var. Tek tek bir hepsini yapmaya başlayabiliriz o zaman. Şimdi tank avcısını yaptık. Ardından M yapmamız lazım. M'den de ee, yapalım bir tanecik. Şunu kullanalım.
Ondan sonra L'den yapmamız lazımdı. L'den yapalım. Bir tane daha. Ee, aynen. Bir tane de H vardı. H yapacağız bir de. Aynen. Bunu da böyle kullandım. Tamamdır. Bunları da birleştirelim bir hemen. Bakıyoruz. Bayağı bir beş nokta bir oldu. Ama tabi arkadaşlar bildiğiniz gibi bizim şu an savaş uçağına ihtiyacımız olduğu için şeyden, özgürlükten hiçbir işimize yaramıyor. Bunları birleştirmemizin bir manası yok şu anlık. Aynı şekilde buradan da yedi nokta bire kadar çıkartacak materyaller yok. Buradan da hiçbir şey gelmedi. Yani şuralara gelenlerin en azından bir kısmı ya, yarısı ya. Buralara çok geldi. Ya cidden buraya hiç gelmedi ya. Şu öncüden çok az çıktı. Öncüden daha fazla atmış olsaydı biz şu an yapmıştık belki. Ama işte yapamadık. Neyse. Önemli değil arkadaşlar. Bakalım, her şeyi kullandık galiba zaten. Sandığımızı açtık. Her şeyimizi yaptık, ettik. Kamp ödülleri gelmiş. Aha, son seviyeye gelmişiz öncü tümenden. Bize neler verdi? Bunları verdi bize. Arkadaşlar. <laughs> Buradan bir yirmi kupon daha geldi. Aslında. Aa bak, buradan şey açmayı unutmuşuz. Buradan öncüleri açalım bir hemen. Buradan bir öncüleri açalım. Evet. Hetzer geldi buradan. Hadi geç şurayı bir. Lan yanlışlıkla bastım ya. Heh. Bir tane daha açalım. Yine öncüden. Yine Hetzer geldi. Çok iyi oldu. beş nokta bir yaptırdı bize bir tane daha. Bunlar güzel oldu arkadaşlar. Bir bakalım. Ee, şuraya bir girelim aynen. Şunu bir yapalım. Şimdi iki tane de tank avcısı oldum. Tank savarının yanına biz bir adet daha şey yapabilme imkanımız var. Şu an yani bir bize bir tane daha bir beş yıldız çıksa bir altı nokta birlik daha bir birim yaparız ve çok ve çok az kalmış oluyor şeye. Tank savarın yedi nokta birine. Bayağı bir az kalıyor hem de. Ee, özgürlükten bize uçak lazımdı. Acaba kuponları kullansam uçak gelir mi? Kullanmayacağım ama ya. Bunları önceye bir bırakacağım bu kamp kuponlarını. Önceden açacağım bu yirmi tane kamp kuponu, oraya saklı kalsın. O yüzden ellemeyeceğim şu anlık oraya. Yani bu şekilde dursunlar ya. Evet arkadaşlar ve dediğim gibi yani şu an yani bu sizin oynanış tarzınıza bağlı bir durum. Ya ben hava kuvvetlerine gitmek istemedim. Hiç içimden gelmedi. Ben de gittim tank savar yapmaya başladım. Ama buna da çok az kaldı. Bu da yedi nokta bir olsun şu tank savar. Ondan sonra yani beni kimse tutamaz yani. Şu kalan bileşenleri de obüse vereceğim ben. Şu kalan bileşenleri de obüse vermek istiyorum. Ve hangilerine versek? Ateş gücü, ateş gücü onları mı versem yoksa eşit, şunları da eşitlesem mi?
Ee, şu C P'yi bin iki yüz vereceğim. Ardından şuralara vereceğim ya. Veremedim mi buna? Buna veremedim. Bunu da bir yirmi dört K gücüne sabitlemek istiyorum arkadaşlar ya. Şu X on, onuncu seviye kademeyi bir fullleyeyim. En azından yirmi dört binde dursun istiyorum. Bunu on dört bine getirdim. Bunda ateş gücü veriyor diye biliyorum bu işte en sondakinde. Aynen on dört binde ateş gücü veriyormuş. Bunları da bu şekilde bıraktım arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.